Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler de iyiyiz, şükürler olsun. Arkadaşlarım bugün çok kolay, çok güzel bebek battaniyesi örneği paylaşmak istiyorum sizlerle. İnşallah beğenirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım arkadaşlar. Zincirimizi çekelim. Daha sonra üzerine örneğimizi başlayalım inşallah. Evet. Sanırım bu kadar yeterli. Arkadaşlar tığın başını aldım. Hemen iki üçüncü zincirin üzerine battım ve çakma trabzan yaptım. Tığın başını aldım. Hemen yanındaki zincirin üzerine çakma trabzan yapıyoruz. Alt taban olarak çakma trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde sıra sonuna kadar her zincirin üzerine bir çakma trabzan olmak suretiyle bu sıramızı tamamlayalım. Daha sonra üzerine örneğimizi başlayalım arkadaşlar. Evet, bu şekilde sıra sonuna gelelim. Kolay bir örnek arkadaşlar. Kolay olduğu kadar çok gösterişli bir örnek. Çok güzel bebek battaniyesi olur. Örneğin kendine özgü bir güzelliği var. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Yapacak arkadaşlarıma da şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bu şekilde ben bugün tek renk olarak düşündüm. Sizler birçok renkle de yapabilirsiniz. Tercih sizlerin arkadaşlar. Evet. Zincirimizin sonuna geldik. İlk sıramız çakma trabzan. Burada yapacağımız işlem arkadaşlar, iki zincir çekiyorum. Bir değil ikinci ilmeğin boşluğuna batacağız. Ama nasıl yapacağız? Bakın. Tığın başını bu şekilde alıyoruz. Her zaman böyle alırız. Bu sefer tersten alıyoruz arkadaşlar. Tersten aldım. bir, iki, üçüncü. Üçüncü çakma trabzanın bakın buradaki boşluğa battım, tığımı çıkardım. Bu şekilde tersten alıyoruz. üç ilmeğimiz oldu. Üçünü bir topluyoruz. Tekrar bakın tığın başını bu şekilde alıyorum. Bu sefer bu tarafa geçiyoruz. Diğer tarafından tığımı geçirdim. İlmeğimi böyle değil tersten. Tersten ilmeğimi aldım ve hepsini bir topladım. Bu şekilde.
Bir zincir. Bakın ilmeğimi bu şekilde tersten alıyorum arkadaşlar. Bir, iki, hemen boşluğuna geçiyorum. İkinci trabzanın boşluğuna geçtim. İlmeğimi tersten aldım. Üç ilmeğimi birlikte topladım. Tığın başını bu şekilde alıyoruz arkadaşlar. Tersten. Hemen bu trabzanın diğer boşluğuna geçtim. Tığımı arkadan ilmeğimi bu şekilde tersten alıyorum. Kapattık. Bir zincir. Bakın bu şekilde. Tığın başını tersten aldım. Bir, iki atlıyoruz. Hemen boşluğa geçtik. İlmeğimi aldım. Üçünü bir topladım. Tığın başını aldım. Bu sefer diğer tarafına geçtim. İlmeğimi tersten aldım ve üçünü bir topladım. Aralarda bir zincir, ilmeğimi bu, bu şekilde tersten alıyorum. Her zaman bu şekilde alırız. Bu örnekte bu şekilde tersten alıyoruz. Bir, iki tane atlıyoruz. Hemen yanındaki boşluğa geçerek bakın ilmeğimizi böyle değil böyle alıyoruz tersten. Üçünü bir topladık. Tığın başını yine tersten alıyoruz. Hemen bu trabzanın diğer tarafına geçtik. İlmeğimi tersten alarak çıkardım. Üç ilmeğimi topladım. Bir zincir. İlmeğimi tersten aldım. Bir, iki tane atlıyoruz. Üçüncünün ilk boşluğuna geçtik. Bakın bu şekilde. Bu şekilde alıyoruz. Üçünü bir topluyoruz. Tekrar ilmeğimizi ters aldık. Bu sefer bu trabzanın diğer tarafındaki boşluğa geçtik. Tekrar ilmeğimizi ters almak suretiyle üç ilmeğimiz oldu. Üçünü bir topladık. Bir zincir, ilmeğimi tersten aldım. Bir, iki tane atlıyorum. Bakın bu üçüncünün ilk sırasına, ilk boşluğuna geçtim. Bu şekilde tersten aldım. Tekrar ilmeğimi tersten aldım. Bu sefer bu tarafa batıyoruz. Bakın bu tarafa batıyoruz. İlmeğimizi yine tersten alarak çıkıyoruz. Üçünü bir topluyoruz. Bir zincir. Bir, iki atlıyoruz. Bakın. <clears throat> Bir, iki atlıyoruz. Bu üçüncünün ilk boşluğuna. Bu şekilde battık, topladık. Tekrar tığın başını bu şekilde aldık. Bu sefer bu tarafa giriyoruz. Böyle ilmeğimizi tersten alıyoruz.
üç ilmeğimizi toplayıp <clears throat> üç ilmeğimizi toplayıp hemen bir zincir çekiyorum. bir, iki trabzan atlıyorum. Üçüncü trabzanın ilk boşluğuna. Buraya battık, ilmeğimizi tersten aldık. Üçünü bir topladık. Tekrar ilmeğimizi tersten aldık. Bu sefer bu taraftaki boşluğa geçtik. Tekrar ilmeğimizi tersten alarak üç ilmeği topladık. Bir zincir, ilmeğimizi tersten aldık. bir, iki, üçüncünün ilk boşluğuna. Arkadan tersten aldım, topladım. Tekrar tığın başına tersten aldım. Tekrar buraya döndüm. Bu şekilde yine tersten aldım. Topladım, kapattım. Tığın başını bu şekilde tersten alıyoruz. bir, iki. Üçüncü ile ikincinin orta boşluğuna batıyoruz. Bakın. Bu şekilde tersten alıyoruz. Tekrar tığın başına aldım. Bu sefer bu taraftaki boşluğuna geçiyoruz. İlmeğimizi tekrar tersten alıyoruz. Bir zincir. Son ilmeğimize de bir çakma trabzan yapıyoruz. Bakın ilk sıramız, örneğimizin ilk sırası bu şekilde. <coughs> Burada tekrar yapacağımız işlem iki zincir çekiyoruz arkadaşlar. Bakın ilmeği te- tekrar tersten aldım. Buradaki boşluğa geçtim. Tığımı geçirdim. İlmeğimi bu şekilde tersten alıyorum. Üçünü bir topladım. Bakın. Tekrar ilmeğimi tersten aldım. Bu sefer buradaki boşluğa geçtim. Bakın. İlmeği bu şekilde tersten alıyoruz arkadaşlar. Bir zincir, bir ilmek aldım, tersten ilmek alıyorum. Bu sefer buraya atlıyoruz. Bakın. Buraya geçtim. İlmeğimi tığın altından geçiriyorum. Yani tersten alıyoruz. Tekrar tersten bir ilmek. Bu sefer bu taraftaki boşluğa geçerek tekrar çıkardım, topladım. Bu şekilde bir zincir, tersten ilmek aldım, topladım. Tekrar ilmeğimi tersten aldım. Bu sefer bu tarafa geçiyoruz. İlmeği arkadan tersten alarak bir zincir. Bakın. Bu şekilde arkadaşlar. Böyle ilmeğimizi tersten aldık. Bu sefer bu taraftaki boşluğa geçerek tersten alıyoruz ilmeklerimizi. Yani bu örneğimizin ana konusu, örneğin tığın başını alırken tersten, ilmeğimizi geçirirken arkadan geçirirken yine tersten. Tek konu bu arkadaşlar. Çok kolay. Hemen bir zincir, tığın başını tersten aldım. Hemen bu boşluğa değil diğer boşluğa geçtim. Alttan aldım ilmeğimi. Tekrar tersten aldık. Bu şekilde.
Bu sırada yaptığımız işlem artık her sırada bu şekilde arkadaşlar. Bakın tersten alıyoruz. Hemen diğer tarafa geçip ilmeğimi tersten aldım. Bu şekilde. Bu sırada ne yaptıysak artık bundan sonra örneğimiz ne örüyorsanız arkadaşlar örneğimiz hep bu şekilde devam edecek. Farklı bir işlem olmuyor. Bir zincir, tekrar tersten bir ilmek tığın başına aldım. Bakın bu şekilde ilmek aldım, topladım. Tekrar ters ilmek aldım. Bu tarafa geçtim. Arkasından doladım, kapattım. Bir, iki zincir tekrar çektim arkadaşlar. Pardon, bir zincir çekip kenar trabzanımızı bir çakma trabzan yapıyoruz. Tekrar bir, iki zincir çektim. Tığın başını tersten aldım. Bu boşluğa değil diğer boşluğa geçiyorum. Bakın tığ, ipi tığın arkasından alıyoruz. Bu şekilde. Tekrar ters ilmek aldım. Bu sefer bu tarafa dönüyoruz. İlmeğimizi buradan çıkarıyoruz. Bir zincir, ters ilmek, tersten ilmeğimizi aldık, kapattık. Ters ilmek, bu sefer bu taraftan geçiyoruz. Bu şekilde. Artık bundan sonra arkadaşlar örneğimiz hep bu şekilde devam edecek. Çok kolay bir örnek. Sadece her zaman yaptığımız uygulamadan farklı, farkı nedir? Yaptığımız bu, bu şekilde tığın başını alırken artık tersten alıyoruz bu şekilde. <clears throat> Bakın buraya değil buraya batıyorum. Her zaman böyle alırız. Arkadan alırken bu sefer tersini yapıyoruz. Yani örneğimiz bildiğimiz yapılan uygulamanın tersini yapıyoruz. Her şekilde aynı. Sadece uygulama olarak tersten yapıyoruz. Bakın eliniz alıştığında inanın çok çabuk ilerliyor. Bir zincir çekiyoruz aralara. Buraya değil diğer boşluğa geçtim. Bu şekilde hep tersten. Çok kolay bir örnek. Evet. Sıra sonuna kadar bu şekilde aralarda bir zincir çekiyorum arkadaşlar. Bu şekilde topladık. Tekrar ilmeğimizi tersten aldık. Diğer tarafa geçip bir ilmek daha çıkarıp topladık. Hemen kenara bir çakma trabzan yapıyoruz. Örneğimiz bu şekilde. Tekrar iki zincir çekiyoruz. Bakın ilmeğimizi bu şekilde alıyoruz. Topluyoruz. Tekrar bu taraftan alıyoruz. Topluyoruz. Arada bir zincir. İsterseniz bu sırayı da bitireyim.
Elimden geldiği kadar anlatmaya çalıştım. İnşallah anlatabilmişimdir. Evet, örneğimiz çok kolay. Sadece her zaman yaptığımız uygulamadan farkı yaptığımız uygulamanın tersini yapıyoruz. İlmekleri tersten alarak bu şekilde. Evet, sıra sonuna kadar gelelim. Aralarda bir zincir. Bu şekilde. Tığımız takıldı burada. Bu şekilde tersten alıyoruz. Hemen bir zincir. Tekrar aynı şekilde aynı işlemi uygulayarak yapıyoruz. Evet, sıra sonuna gelelim. Bir zincir çekelim. Evet. Bu kadar arkadaşlar benim anlatabileceğim. <clears throat> Yani kaç, kaç sıra örersem öreyim işlem hep aynı olacak. Arka yüzde, ön yüzde gerçekten çok güzel oldu. İsterseniz ben birkaç sıra daha örüyorum. Örneğimi büyütüyorum. Hemen geliyorum. Arkadaşlar ben birkaç sıra daha ördüm. Daha doğrusu örneğimi büyüttüm. Gerçekten çok güzel oldu. Bakar mısınız? Ön yüzü bu şekilde. Arka yüzü de aynı şekilde, aynı muntazam, çift taraflı kullanılabilir. Şahane bir örnek oldu arkadaşlar. Gerçekten güzel oldu. Arkadaşlarım, kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum inşallah. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.